Hepinize merhaba. Bugünkü video hoş geldiniz. Bugünün videosunda kısa bir video yapmak istiyorum. Bunu yapma gereği hissettim. Biliyorsunuz ben daha önceden kedilerle aram çok iyi yoktu bundan. Yani Zilli'den önce ben kedi sevmezdim dostlarım. Zilli'yi aldıktan sonra kedilerin dostlarım acayip hastası oldum. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de sokaklarda binlerce kedi var. Hani ben istiyorum ki sokaktan herkes bir tane kedi alsın dostlarım. Bakımları o kadar kolay ki. Ve inanın bana teşekkür edeceksiniz. Çok güzel hayvanlar. Böyle mesela küçük görmeyin kedi diye. Hiç sevmiyorsanız bile kedi yine bir deneyin. Eğer alerjiniz falan yoksa. Çok güzel hayvanlar dostlarım. Bakın burada uyuyor. Bu Zilli zaten biliyorsunuz. Şu da minik. Eğer kanalıma yeniyseniz de. Dostlarım bakın burada uyuyorlar. Çok fazla bir şey yemiyorlar. Yani öyle aşırı bir yemek yemek yok, bir şey yok. Benim gibi böyle bahçeli bir yerde kalıyorsanız zaten çoğu şey büyüyünce dışarıdan bile yiyorlar. Bunları olur ya sokaktan bakın güzel yavru görürseniz böyle hani güzel değil mi de bir yavru kedi görürsünüz. Dostlarım onu alın, evinize götürün. Vallahi bana teşekkür edeceksiniz. O kadar sevimli hayvanlar ki. Hani ön yargınız varsa bile benim gibi. Çünkü ben küçüklükte bana kedi saldırmıştı. Elimi falan cımrıklamıştı. Küçükken ben kedileri çok severdim. Ama dostlarım elimi cımrıkladı falan filan sevmedim. O yüzden bir soğumuştum kedilerden ama ta ki Zilli bulana kadar çok sevimli dostlarım. Bunlardan alırsanız dışarıdan aldınız ya bir banyo yaptırın. Ondan sonra bir dış parazit, iç parazit yapın. Bir de veterinere gidin bir aşı yaptırın yavru kediye. Alın vallahi besleyin, bana dostlarım dua edeceksiniz. Hem büyük de bir sevaba girersiniz. Sokakta bir canı kurtarmış olursunuz. O yüzden ve bizim Türkiye'de sokaklarda muhteşem kediler var dostlarım. Bakın Zilli sokakta. Ben Zilli'yi bulduğumda Antalya'da bulmuştum. Sokakta. Bu garibancık çöpün orada geziyordu dostlarım. Yürüyordu. Ben bunu aldım. Bakın ne kadar mutlu bizle. Peşimden her yere geliyor dostlarım. Şu gördüğünüz kedi 5 kilometre peşimden gelmiştir. Bak, bak ne yapıyor? Diyor ki beni sev diyor. O yüzden dostlarım yani gerçekten hani anlarım köpek besleyemezsiniz belki. Şartlarınız uyum olmaz ama kediyi rahatça evde bakabilirsiniz. Yani sanki evde yokmuş gibi. Bir kumu olayı var. Onu da haftada bir değiştirirsiniz. Yani kumu değiştiremiyorsanız bile ekipmanı var. Alıyorsunuz. Küreği falan var. O pisliğini alıp atıyorsunuz. Hatta onu balkona de koyabilirsiniz. Balkona da bir kapı yaparsınız. Alıştırırsınız. Oraya gider. Yani çok güzel hayvanlar. Mesela ben zillisiz uyuduğumda uyuyamıyorum dostlarım. Onun o yanımda yatışı çok hoşuma gidiyor. Bak şu mineye bakın dostlar. Lan ye bu, ye bu. Çok tatlı.
Zilli miniyi sevmiyor. Büyüdü ya ama yine de çocuğu kolluyor onu. Bakın dostlarım, şununla uyuyorsunuz ya, muhteşem bir şey. Bir de mıy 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 o sesleri çıkartıyor. Bir de sevimli hareketler yapıyorlar. Şu an uyku modundalar. Aslında mesela sizle oynuyor, elinizi bakın, dur deneyeyim. Gel. Bak. Koşuyorlar, sevimli hayvanlar. O yüzden dedim böyle bir video çekeyim. Hani istiyorum ki sokaktan çok kedi var dostlarım. Bari köpek sahiplenemiyorsanız sokakta kedi sahiplenin. Valla kedinin hiç cinsinin önemi yok dostlar. Ben hatta şuna karar verdim. Sokaktaki kediler çoğu cins kedilerden daha güzel. Size daha düşkün oluyor. O yüzden karakterleri daha iyi. Böyle bir kısa bir video çekmek istedim. Lütfen hani gerçekten istiyorum ki mesela sokaktan alın dostlarım. Bir garibanı sahiplenin, hem sevaba girersin. Yani hem sizin için de iyi olur. Düşünsenize dostlarım. Yani öyle şey değil. Böyle sizle uyuması o içinizdeki hayvan sevgisini de çıkartıyor. Değişik bir şey. O kadar size minnet ediyor ki. Böyle bir kısa video çekmek istedim. Kediler gerçekten muhteşem hayvanlar. Zaten bir beslediğiniz zaman dostlarım bir daha bırakamazsınız. Şuna bakın dostlarım. Garibancık baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Isırık attı. Isırık attı. Bu oynuyor şu an. Daha önce ben böyle kediler ısırıyordu ya. Bu şekil. Diyordum lan nasıl bir şey? Bir kedi almıştık. Hatta ikizim aldıydı. Russian Blue gibi bir kedi. Baba yalıyor. Bak, bak. Dostlar şuna bakın ya. Bunun annesi sokak kedisi, babası cins bir kedi. Yani annesi zilli. Zaten birçoğunuz da biliyor. Bakın dostlar, bu kedileri mesela birçok kişi de beğeniyor benim videolarımda. Ben de çok seviyorum. Çok şirinler. O yüzden dostlarım sizlerden ricam merhametli olun. Dışarıdan bir tane yavru kedi sahiplenin. Vallahi bakın inanılmaz bir bakımı yok. Tüy dökme derdi yok. Sanki evde yokmuş gibi. O yüzden hani böyle bir video çekmek istedim. Ben isterdim ki sokaktan birçok kedi alıp buraya geleyim. Hatta düşünüyorum bile ama hep kendimi frenliyorum. O yüzden hani sizler en azından herkes birer tane alsa o sokakta güzel kardeşleri kurtarmış olursunuz. Böylece bir kısa video yapmak istedim. Şimdi başka bir video çekeceğim. Bunu da eklemek istedim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.